Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size TikTok takipçi hilesini göstereceğim. Bu ilk videom bu arada. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar önce Tik Plus diye bir uygulama var. Bunu indiriyoruz. Uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz açılsın. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir yıldız var. Benim şu anda 3 tane.
Got me still making no.
Şöyle reklam videoları gelebiliyor arada. Reklamın bitmesini bekleyeceğiz. Evet. Arkadaşlar burada beğeni ve takipçi hilesi yapabiliyoruz. Her 20 yıldız için 5 takipçi, her 40 yıldız için 10 takipçi ve 100 yıldız için 25 takipçi alabiliyoruz. Şu anda bakın benim 103 takipçim var. Şimdi buraya geliyoruz. Okut kazan bölümüne. Burada bir hesap vermiş bize. Takip edip 2 yıldız kazanmamızı bize söylüyor. Şimdi yapıyoruz. Takip ettim arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 5 yıldız oldu. Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Şu şahsi hesaplar, özel olan hesaplarda yıldız vermiyor. Bu bilginize. Sadece böyle açık olan hesaplarda. Şu an 507 oldu. Arkadaşlar böyle böyle 20 beğeni yapana kadar bu özel hesapmış. Geri çıkalım. Bazen aynı hesabı tekrar tekrar verebiliyor arkadaşlar. Yani bu durumda çıkıp yeniden girebilirsiniz uygulamaya veya sayı takipten çıkıp yeniden takip edebilirsiniz. Şansımıza da hepsi özel hesap geldi. Bir saniye. Şu an 9 yıldızdayız arkadaşlar. Bu özel hesapları bir geçebilsek.
Bir normal hesap çıkmadı be arkadaşlar şansınıza, bir saniye. Ve takip ettik. Normal hesaplara geldi arkadaşlar. 9 yıldızlı görmüş olduğunuz gibi şu an 11 yıldız oldu. 13 oldu arkadaşlar. 15. Pardon, özel hesap demiş. 17 ve 19. Son arkadaşlar. Bu son bitti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an 21 tane yıldızım var şurada. Şimdi isterseniz beğeni, isterseniz de takipçinizi artırabiliyorsunuz. Şimdi bunu size kanıtlı olarak gösteriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenin lütfen. Bu videolarımın devamı gelecektir eğer kanalım büyürse. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi benim 21 yıldızım var ve 20 yıldıza 5 takipçi. Eğer isterseniz haftalarca veya aylarca bu yıldızları 2000 yapıp 500 takipçi alabilirsiniz. Eğer ben 2 haftada 2000 yaptım. 4 haftada yani bir ayda 4000 yıldız yaptım. 1K oldu ve yayın açtım hesabımda. O hesabım kapandı arkadaşlar. Sebebini söylemiyorum. 5 takipçi sipariş etmek istiyor musunuz? Evet. Tamama basıyoruz arkadaşlar. Sağ alt köşeden diyor ok. Profile geliyoruz arkadaşlar. Siparişlerim var. Burada bakın ben kendime göndermişim kanıtlı. 10 takipçi, 25 takipçi, 5, 5, 5 ve şu an 5. Bakın arkadaşlar. Şu an 5'te 0. Reklam gelebiliyor arkadaşlar arada. Close. Bakın arkadaşlar 103 şu an yeniledim. 104. Ve çıktım. TikTok arkadaşlar. Burada bunları takip ettiğimiz için arkadaşlar bu profillere giriyor. Şöyle geri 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 çıkıyoruz buradan. Kendi ana sayfamıza gidene kadar geri yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar TikTok'a girdik. Ben gelen kutusu, bakın arkadaşlar, yenilediğim gibi 105 takipçi oldu arkadaşlar. 103'tü, şu an 2 takipçim geldi. 104 burada arkadaşlar, bakın şu an 107 takipçi. Şu an 5'te 4 gönderdi arkadaşlar, bakın an itibariyle 5'te 5 tamamlandı. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkıyoruz, TikTok'a giriyoruz. Gelen kutusu 3. Bakın arkadaşlar 3 takipçim geldi. Şu ikisi de az önce yazıyor. Bakın arkadaşlar 1 dakika önce. Ben bakın arkadaşlar 105 takipçi. Çıkıp yeniden girdiğimde takipçilerin arttığını görüyorum. 111 takipçi arkadaşlar gönderdi bakın. Şu 12 takip mesela onun verdiğini ne yapıyorum? Takipten çıkıyorum hemen hızlı hızlı. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar çıktım ve an itibariyle 111 takipçim var.
Buradan.